Ben Ertan'dan hormon replasman tedavisi ne demek? Menopoz döneminde bize gelen her hastaya hormon replasman tedavisi başlıyor muyuz? Bunlar hakkında bilgi vermesini istiyorum.
Şimdi hormon replasman tedavisi şu demek. Menopozda yumurta üretiminin azalmasına bağlı olarak östrojen hormonu en başta olmak üzere birçok hormonda azalma başlıyor. Ve bunun azalmasına bağlı biraz önce saydığımız bir sürü şikayetle karşı karşıya kalıyoruz. Ve biz bunu eğer dışarıdan verirsek azalan hormonu, özellikle östrojen ve yanında progesteron, biz buna hormon replasman tedavisi diyoruz.
Yani hormon replasman tedavisi östrojen, progesteron veya onlara benzeyen hormonların verilmesi demek.
Evet, ama biz burada normalin üzerinde vermiyoruz. Yani olması gereken dozların alt sınırında veriyoruz. Yani bunu şöyle algılayabiliyor çoğu bayan. Bana çok hormon veriliyor. Hayır, zaten vücutta azalan bir hormon var. Biz onun bir kısmını yerine koyuyoruz gibi düşünüyoruz. Yani hormon replasman tedavisi vücutta azalan östrojen ve progesteron en başta olmak üzere hormonların takviye edilmesidir. Ama biz bunu herkese veriyor muyuz? Hayır. Yani biz menopozda gelen bir bayanda önce biraz önce bahsettiğim gibi öyküsünü alıp yaşam tarzını düzenlemeye çalışıyoruz. Yaşam tarzını düzenledikten sonra eğer yaşamsal kalitesi iyiyse zaten ilaç vermiyoruz ve çoğu zaman biz bunu yapıyoruz. Yani her menopozdaki ilaç, her menopozdaki bayan ilaç almalı mı? Hayır, almamalı.
Almamalı. Yani sana gelmişse, bir yıldır adet görmüyorsa, ateş basmaları, gece terlemeleri yoksa, uykuları düzenliyse, genel bir gerginlik, konsantrasyon bozukluğunu tariflemiyorsa, vücut ağrıları yoksa, yaptığın muayenede ve aynı zamanda tetkiklerde herhangi bir anormallikle karşılaşmamışsan, bu durumda hormon replasman tedavisine gerek yok diyorsun.
Evet. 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 Vermiyoruz ya da çok hafif şikayetleri var. Hocam diyor hastamız günde bir kez veya iki kez bir ateş basıyor ama hemen geçiyor. Yani bu bizim için bir tedavi seçeneği değildir. Onun daha çok biraz önce bahsettiğimiz gibi yaşamsal kalitesini, yaşamsal düzenlemesini yaptığımız zaman aslında bu problemlerin çoğu kaybolup gidiyor. Ama eğer şikayeti yoğunsa, günlük yaşamını çok etkiliyorsa ve bahsettiğimiz risk faktörleri varsa, mesela bir bayan erken menopoza girmişse veya ailede ciddi kemik erime problemleri yaşanıyorsa, kendisinin tıbbi öyküsünde bir hastalık öyküsü, işte steroid kullanma öyküsü, şeker hastalığı, tansiyon problemi varsa o zaman biraz daha dikkatli ele alarak onun şikayetlerinin geçirecek tedaviler uyguluyoruz. Bunun en başında hormon replasman dediğimiz, hormon replasman tedavisi dediğimiz ilaçlar var. Bunlar genelde hap şeklinde oluyor. Ama bunu ne zaman veriyoruz? Genelde perimenopozal, yani menopoza geçiş dönemi ve menopozun ilk yıllarında çok kullanıyoruz.
Çünkü en etkili olduğu dönemler bu dönemler.
Aynen öyle. Ve bu tedavileri uzun kullanıyor muyuz? Hayır. Yani biz genelde bu tedavileri maksimum 5 yılla sınırlandırıyoruz. Çünkü ister istemez nasıl çoğu bayan tedirginse Biz de bir problem, bir şey yaparken diğer tarafı yıkmak istemiyoruz. Yani verdiğimiz tedavileri genelde çok uzun tutmuyoruz ve bunları yaparken ön detaylı muayenelerden sonra kişiye özgü hangi hormonu veya hangi tedaviyi almalı şeklinde yol alıyoruz.
Yani hormon replasman tedavisi başlayacağımız hastalarımız korkmasınlar.
Evet.
Çünkü biz o ön değerlendirmeyle bu tedaviyi vermemizin onlarda herhangi bir risk yaratmadığını değerlendirmiş oluyoruz zaten.
Tabii mutlaka bu değerlendirmeden sonra düşüneceksek beraber oturuyoruz. Bakın verirsek şu olabilir, vermezsek bu olabilir. Birlikte konuşuyoruz. Ama dediğim gibi bu tedaviler bir, uzun süreli olmuyor. İki, mutlaka 5 yılı geçirmemeye çalışıyoruz. Ve mutlaka bu tedavileri verirken 6 aylık veya 1 yıllık kontrollere çağırıyoruz. Yani biz hastamız olan, tabii hastamız olan ilişkimizi bitirmiyoruz.
Bu periyodik kontroller hem tedavinin faydasını, tabii yani çok önemli, tedavinin faydasını değerlendirmek için de veya değiştirmek için de, yani her kullandığımız ilaç her hastamızda bizim istediğimiz sonuçları yaratmayabiliyor.
Tabii.
O da memnun kalmayabiliyor. Periyodik kontroller yarar zarar oranını takip ederken de kıymetli ve zaten de yapılması gerekiyor.
Tabii. Şimdi hormon replasman tedavileriyle gerçekten biz ateş basması gibi en ön planda olan şikayetleri geçiyoruz ama ek başka olumlu tarafları da var. Mesela kemik yapımında veya daha doğrusu kemik yıkımını azaltması, kemikleri biraz daha desteklemesi, bazen kalp rahatsızlıklarının ya da koroner arter hastalığını olumlu etkilediği veya demans gibi konsantrasyon bozukluğu, bilişsel fonksiyonlarda bir hafif bir katkısının olduğunu biliyoruz.
Oluşmasını engellediği,
Ama bunlar için tedavi vermiyoruz. Yani bunlar yan etkileri aslında.
olumlu etkileri.
Evet, biz osteoporoz var diye ya da kemik erimesi var diye hormon replasman tedavisi önermiyoruz. En baştaki isteğimiz vazomotor semptom dediğimiz ateş basması, terleme şikayetlerini biraz uygun şikayetlere döndürmek amaçlı veriyoruz. Ama yan etkileri de var.
Yani hem menopozal şikayetler olacak, yani daha doğrusu biz verdiğimiz hormon replasman tedavisiyle menopozla beraber ortaya çıkan bütün sıkıntıları giderebiliyoruz.
Evet.
Bu anlamda söyledim.
Evet, olumlu destekli. Belki gidermeyebiliriz ama olumlu desteklediğini biliyoruz. Peki hormon replasman tedavilerinin alternatifleri var mı? Tabii ki var. Yani her hastaya hormon replasman tedavisi vermiyoruz. Eğer ailede meme kanseri öyküsü varsa, kişinin meme ile ilgili daha önce yapılan biyopsileri veya takip edilmesi gereken bir durumu varsa, karaciğer rahatsızlığı varsa, ileri derecede pıhtılaşma bozukluğu varsa, kalp rahatsızlığı varsa bunlarda mutlaka zaten biz hormon replasman tedavilerini düşünmüyoruz.
Ama korkmasınlar.
Tabii.
Yani şikayetleri, özellikle ateş basmalarını, gece terlemelerini, o flashingleri gerçekten onları çok zor durumda bırakan, bu şikayetleri geçiren alternatif tedavi yöntemleri var.
Evet. Evet, yani şimdi Bilim giderek ilerliyor. Artık kullanılan hormon dozları daha düşük oluyor. Yapılan çalışmalar elimizde daha fazla var. Yani bu durumda çok seçeneğimiz var. Ama hormon replasman tedavileri tek alternatif değil. Bizim bitkisel östrojen dediğimiz, fitoöstrojen dediğimiz bir sürü yan tedaviler de var. Yani biz eğer bir bayana hormon replasman tedavisi veremiyorsak veya kendi istemiyorsa, şikayetleri de yoğunsa daha azaltmak amaçlı bazen bitkisel östrojen dediğimiz bazı kullandığımız haplar var. Ama bunları da mümkün olduğunca kişiye özel, şikayetine özel kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü bunlar normal bir ilaç gibi etki göstermiyorlar. Normal ilaç gibi vücuttan atılmıyorlar. Farklı mekanizmaları var ama yine de şikayetlerin azaltılmasında çok işimize yarayan ilaçlar.
Bir de fitoöstrojen dediğimiz grup tek bir ilaç değil. Birden fazla ilaç.
Değil, evet.
Yani bir hastamız bir fitoöstrojen grubundan fayda görmüyorsa başka bir fitoöstrojen grubundan fayda görebilir.
Evet.
Bu durumda bize hormon verir menopozda diyerek gelmeyecekler bize.
Tabii.
Yani biz tamamen bireysel, yani kendi hormon replasman tedavisi istemeyen bir hastamıza zaten hormon replasman tedavisi başlamıyoruz. Ama sıkıntısı varsa bunu da görmemezlikten gelmiyoruz.
Gelmiyoruz.
Alternatif tedavileri mutlaka sıralıyoruz.
Evet. Bu bitkisel östrojenlerden bahsetmişken şundan da bahsetmek istiyorum. Senin de çok karşına çıkıyordur. Bir de bayanlar aktarlardan böyle karışık, tam dozunu bilmediğimiz, etken maddesini bilmediğimiz bazı maddeler alarak da menopozal şikayetlerini geçirmeye çalışıyorlar. Bunu biraz ben tehlikeli buluyorum. Çünkü içinde ne var, ne kadar doz var, etkileri bilinmiyor, emilimi bilinmiyor.
Etkileri bilinmiyor, sonuçları bilinmiyor, uzun vadeli etkileri bilinmiyor.
Kesinlikle bunları çok sevmiyoruz. Biz üzerinde çalışılmış hem hayvan deneyleri var hem insan deneyleri var. Bilimsel çalışmaların olduğu ilaç gruplarını veya bitkisel ilaç gruplarını seviyoruz. O yüzden aktardan kullanılan ürünleri çok tasvip etmiyoruz.
O zaman fitoöstrojen başlanacaksa bile doktorlarından görüş almalarını kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Evet. Aynen öyle.